Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size EBA'nın kullanımı ile ilgili ufak bir bilgilendirme yapacağım. EBA'ya giriş için normal bir tarayıcımızdan EBA.gov.tr adresine giriş yapıyoruz. Ya da herhangi bir arama motorundan da EBA olarak yazdığımızda, Eğitim Bilişim Ağı'nın kısaltılmış olan EBA yazdığımızda size ilk sonuç olarak zaten bu sitemize çıkarıyor. Tıkladığımızda şöyle bir ilk ana ekranla, ana sayfayla karşılaşıyoruz. Şimdi burada normal zaten bize içeriklerle ilgili bazı fikirler verecek görseller koymuşlar. Ve burada EBA içeriği arayacağınız bir arama kısmı var. Şimdi burada öğrencim, öğretmenim ve veliyim şeklinde 3 tane seçenek mevcut. Tabi daha önceden almış olduğumuz bir app, oluşturmuş olduğumuz bir EBA hesabı varsa öğrencime tıklayıp burada o TC kimlik ve şifre bilginizle sisteme giriş yapabiliyorsunuz. Ama daha önceden oluşturduğunuz bir hesap yoksa arkadaşlar EBA hesabı oluşturmanız gerekiyor. Ama da EBA hesabı oluşturmanız için de arkadaşlar sizin bir EBA şifresi almanız gerekiyor. Şimdi EBA hesabı oluşturura tıkladığımızda zaten bize şifre almamız gerektiğini belirtiyor. Peki EBA şifresini nasıl alıyoruz? EBA şifresini almak için bu butona tıkladığımızda biz bir görsel karşılıyor. Bu görselde bize alma yöntemlerini özet olarak zaten güzel bir şekilde anlatıyor. Şimdi iki yolumuz var. Birincisi yani velinizin az önceki en ekranda hatırlarsınız veliyim diye bir buton vardı. O butona tıklayarak E-Devlet bilgileri giriş yapıyor. Hatta göstereyim şuradan. Velimi tıklıyoruz. Velimi tıkladığımızda velinizin kendi E-Devlet bilgileri giriş yapıyor. Orada velinizin adının bulunduğu kısmında öğrenci şifre oluştur şeklinde bir kısım var. Onu kullanarak bir geçici şifre oluşturuyorsunuz. Burada zaten bunu söylemiş. Ya da öğretmeninizden rica ediyorsunuz. TC kimlik bilginizi vererek size geçici bir şifre tanımlamasını sağlayabiliyorsunuz. Şimdi bu geçici şifreyle az önceki ekrandan buradan şu TC kimlik o geçici şifreyi buraya yazarak giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar size şöyle bir ekran karşılıyor. Bu ekranda yeni şifre oluşturmanız gerekiyor. Bu yeni şifre sizin artık sıklıkla kullanacağınız şifre olacağı için kolayca hatırlayabileceğiniz harfler ve rakamlar içeren Bir şifre oluşturma ekranı çıkacak. Bu şifreyi oluşturduğunuzda artık bundan sonra o şifreyle giriş yapmanız gerekecek. Yani bu size verilen o geçici şifreye gerek kalmayacak. Tabii sizin ilerleyen zamanda bu şifreyi unutma ihtimalinize karşı velinizin e-posta adresi ve telefon numarasına girerseniz burada size ilerleyen zamanda bu bilgiler yardımıyla yeni şifreyi, yani yeni geçici bir şifre bu kanallardan size ulaştırılacak. Burada da zaten diyor, ya şifremi unutursam diyor. EBA ile e-posta ve e-bilgiler paylaştıysan şifre unuttuğumda size şifreni oluşturmak için bir kod yollarız diyor. Ya da yine ilk seçenekteki yöntemlerden aynı şekilde şifre oluşturarak bu yeni şifre, hesap şifresi oluşturabiliyorsunuz. Şimdi bunu da yaptıktan sonra arkadaşlar artık bir hesabıyla giriş yaparak sayfayı kullanmaya başlayacağız. Burada videoyu duraklatıyorum. Bir öğrencimizin bilgisiyle giriş yaparak size nasıl kullanacağınızla ilgili kısa açıklamalar yapacağım. Evet arkadaşlar, öğrencimizin bilgileriyle giriş yaptık. Şimdi bize böyle bir ana sayfa karşılıyor. Bu ana sayfada EBA'nın gerekli olan bazı önemli detaylarla ilgili özet bilgiler yer alıyor. Öncelikle üstte derslerinizle ilgili kısa linkler, kısa yollar burada yer alıyor. Altta bu ana kadar yaptığınız çalışmalarla ilgili tamamlama içerik, tamamlanma değerlerini gösteren barlar var. Burada size öğretmeninizin gönderdiği çalışmaların bir özeti var. Başta veya doğrudan buraya tıklayaraktan girebiliyorsunuz. Sağda hem öğretmeninizin gönderdiği çalışmaların işlendiği hem de önemli gün ve haftaların da yer aldığı bir takvimimiz var. Ayrıca sizin şurada bir hatırlatma zile tıkladığınızda arkadaşlar bir hatırlatma kısmı var. Buna tıkladığınızda zaten size gelen bildirimleri görüyorsunuz. Burada da size mesaj gönderilmişse öğretmeniniz tarafından onların burada görüntüleyebiliyorsunuz. Yani normal mesaj öğretmenleriniz tarafından yazılan şeyler bunlar. Aşağıda da arkadaşlar bir iletişim platformu var. Burada Sadece kendi sınıfınız içerisinde iletişim kurabiliyorsunuz. Yani burada arkadaşımızın sınıfının yazıyor zaten. Tabii biz öğretmenlere bütün okul ve diğer bütün sınıflar açık oluyor genelde. O da girdiğimiz sınıflar olmak kaydıyla. Burada arkadaşlar normal bir sosyal paylaşım platformu gibi ileti yazıp paylaşabiliyorsunuz ama sadece kendi sınıfınızda. Bunun haricinde şuradan dosya ekleme yardımıyla görseller veya ses dosyaları ekleyebiliyorsunuz. Tabi bunlar da suistimal etmeyecek şekilde sadece eğitim amaçlı kullanılmak şartıyla arkadaşlar. Yoksa öğretmenler tarafından zaten siliniyor. Bu konuda şey yapıyorlar. Onun dışında burada bazı seçenekler var. İşte tartışma başlatabiliyorsunuz. Buraya yazdığınızda bu konuyla ilgili size cevap verecek şekilde bir başlık açıyor. Bir de oylama yapabiliyorsunuz. Bir nevi anket yani. Burada soruyu sorup seçenekleri ekleyip gerekirse tabii burada iki seçenek vermiş. Daha fazla seçenek şuradan ekleyebiliyorsunuz. Ve bir bitiş tarihi de tanımlayıp anket yaparak bir konu hakkında bilgi işte sınıf arkadaşlarınızdan bir değerlendirme alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu işin şey kısmı, işte sosyal paylaşım kısmı gibi bir şey yani ama sadece sınıfınızla ilgili sosyal paylaşım. Altta ise size gönderilen çalışmalarla ilgili öğretmenlerinizin gönderdiği çalışmaların bir dokümanı var. Şimdi burada öğretmeninizin gönderdiği çalışmalar farklı şekillerde olabilir. Ders anlatımı olabilir, test olabilir, konu anlatımı olabilir veya başka alıştırma şekli olabilir. Ya da öğretmeniniz de size belli görseller, testler gönderebilirler. Yani normal PDF veya resim tarzında bunları doğrudan buradan ulaşabiliyorsunuz. Mesela burada size liste şeklinde bir konu göndermiş. Hemen siz buraya tıklayarak sizin
Çocuklarının sağlıklı beslenmesi için her gün meyve yemelerine çok önem veren Mehtap Hanım, bugün için sadece 3 elma kaldığını,
hem ders anlatımlarını hem de
bir kesirim.
varsa çalışmaları, özetlere buradan ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela alıştırmalara da ulaşabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz üzere yani bunlar size hepsi açık zaten. Burada doğru yanlış çalışması var mesela. Şimdi alıştırmayı bitirdiğinizde tamamıyla bitirdiyseniz bitire tıklıyorsunuz. Yoksa ara vere tıklayarak daha sonra da devam edebiliyorsunuz arkadaşlar.
Onun dışında tabi bunları dediğim gibi tek tek değerlendirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunları tamamımız lazım. Ardından da şu sol taraftaki sekmelere bakacağız. Şimdi sol taraftaki sekmelerde sayfam bu dediğimiz gibi her şeyin yer aldığı özet bir ana sayfa. Şimdi EBA Portfolio dediğinizde size okulunuzla da ilgili, notlarınızla ilgili bir döküm sunuyor burada. Notlarınız, performans düzeyiniz, daha önce öğretmeninizin gönderdiği, yüklediği çalışmalar varsa, sertifikalar varsa, öğretmeninizin gönderdiği belli dokümanlar varsa onları burada görebiliyorsunuz. Şimdi önemli olan bizim daha çok kullanacağımız kısım şu. Dersler diye bir sekmemiz var. Şimdi dersler sadece öğretmeninize size çalışma göndermesine gerek yok. Siz kendiniz de buradan kendinize hani pekiştirmek istediğiniz veya tam anlayamadığınız konuları buradaki derslerden açabilirsiniz. Sadece sizin şu anki sınıfınızdaki dersler tanımlanma. Yani sadece mesela bu arkadaş 6. sınıfta 6. sınıfın dersleri açık. Şimdi bu derslere girdiğimizde hepsinin arkadaşlar çok güzel ve detaylı bir şekilde, mesela İngilizce de aynı şekilde ünite ünite, konu anlatımı, alıştırmalar ve tarama testleri yer alıyor. Şimdi bunların da kullanımı şu şekilde arkadaşlar. Mesela fen bilimlerinde, matematikte burada matematiğe tıkladığımızda ünite ünite size üniteleri sıralıyor. Biz de hemen mesela bir şu anki güncel ünitemiz olan ondalık kesirlere girdiğimizde bize şöyle bir içerik karşımıza çıkıyor. Şimdi daha çok materyal var. O yüzden şöyle yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Önce konu anlatımı ile ilgili videolar var arkadaşlar burada. Zaten üstüne geldiğinizde size nasıl bir içerik olduğunu gösteriyor. Tıkladığınızda o konuyla ilgili video anlatımını görebiliyorsunuz.
Çocuklarını çocuğuna verdiği zamanda 3/4 şeklinde de
Ardından mesela bu konunun da bir özeti yer alıyor en sağda. O konuyla ilgili özet yer alıyor. Bunu tıkladığınızda o konuyla ilgili özet bilgilerin yer aldığı bir PDF dosyasıyla karşılaşıyor. Bunu indirip yazdırabiliyorsunuz şuradan. Yazdırma ve indirme seçeneğinde de var. Ardından arkadaşlar şimdi mesela şuradaki çalışmaya geldiğimizde burada bir mouse simgesi var. Şimdi mouse simgesini bu çalışmalarda şöyle bir durum söz konusu.
Doğal sayılarda yaptığımız gibi ondalık gösterimler de çözümlenebilir mi? Gelin verilen ondalık gösterimi onluk taban bloklarıyla gösterelim ve bu soruya cevap bulmaya çalışalım.
Evet.
Öncelikle birler basamağını modelleyelim.
Şimdi burada sizden etkileşimli olarak işte ilgili kısımları tıklamanızı istiyor. Mesela yanlış yaptıysanız size uyarı verir
Ondalık gösterimin birler basamağının basamak değerini göz önünde bulundurarak tekrar deneyin.
gibi. Yani bunları siz artık şey yapabilirsiniz. Bunun dışında bazı konuları etkileşimli istiyor, bazı konularda videolu anlatıyor. Mesela alıştırmalara tıkladığımız arkadaşlar normal bir sayfa olarak, yani bildiğimiz testler gibi alıştırmalar var. Tabi burada sizin kendi tıklayarak bunu cevaplıyorsunuz. Yine az önce belirttiğimiz üzere eğer bir çalışmaya tam bitirmediyseniz ara ver deyip daha sonra devam edebiliyorsunuz. Ya da yine aynı şekilde etkileşimli alıştırmalar var. Yani siz arada belli yerlere tıklayarak bu alıştırmaları cevaplandırmaya devam edeceksiniz. Bir de oyun olan içerikler de var arkadaşlar. Mesela bu konumuzda varmış. Oyuna tıkladığımızda size bu konuyla ilgili hazırlanmış güzel bir oyun.
Sana verilen sürede iyi bir puan almak için çözümlemesi verilen ondalık gösterimi bulmalısın. Süren kısıtlı, acele et.
Evet, yani normal güzel eğitsel oyunlar var arkadaşlar. Hemen bununla ilgili mesela ben yanlış cevabı tıklayacağım. Pardon, doğrusunu tıklamışım. Tekrar başlatarak devam edebiliyorsunuz. Bir de tarama testi var. Testte de az önceki gösterdiğim gibi cevaplanacak bir test çıkıyor karşımıza. Onlara tıklayabiliyorsunuz. Şimdi bu malum ders anlatımları. Bir de zenginleştirilmiş kitap denilen bazı yeni materyalimiz var arkadaşlar. Buna tıkladığımızda sizin malum ders kitaplarınızın o konuyla ilgili sayfaları çıkıyor. Ama zenginleşmiş kitap şu. Zenginleşmiş kitap arkadaşlar, kitaptaki o konuda gerekirse çalışma ve materyallerin, çalışma ve şeylerin deneyleri veya anlatımları yer alıyor. Mesela bizim o konuyla ilgili sayfamızı açtı. Burada bazı butonlar var, mouse imleçleri var. Bunları tıklıyoruz. Bize ne yapıyor?
Çocuklarının sağlıklı beslenmesi için her gün meyve yemelerine çok önem veren Mehtap Hanım,
EBA'daki o videoyu anlatıyor. Mesela buna tıkladığımızda başka bir şekilde videosu varsa onu anlatıyor. Onu şey yapıyorum.
Öğreneceklerimiz. Bu etkinliğin sonunda bölme işlemiyle kesir kavramını ilişkilendirebileceksin.
Yani dediğim gibi buradaki mouse imleçlerine tıklayarak daha geliştirilmiş şekilde ve görsel bir şekilde, ilgi çekici bir şekilde normal konuyu pekiştirebilirsiniz. Ek içerikleri görebilirsiniz. Bunun haricinde arkadaşlar Zenginleş Kitap'taki yerine buradan hemen doğrudan ulaşabiliyorsunuz. Ders kitaplarınızın PDF'leri var burada. Yardımcı kaynak olarak da bu konuyla ilgili bakanlığımızın Ders Materyalleri Geliştirme Müdürlüğü'nün oluşturduğu, yayınladığı kitapların daha önceden bize normal basılı olarak veriliyordu. Şimdi tabii yapılamayabiliyor. Burada bunların PDF'lerini indirip kullanabiliyorsunuz. Yani normal ekranda da çalışabiliyorsunuz. Tabletinizden veya bilgisayardan çalışabiliyorsunuz. Hem beceri temelli testler var hem de kazanım temelli testler var. Özellikle LGS için bunlar çok kıymetli yayınlar. Sonra destek anlatımlarda arkadaşlar, daha önce pandemi sürecinde EBA'da ki yayınlanmış derslerin burada videoları var. Şurada EBA TV yayınları var konuyla ilgili. Ayrıca bu konuyla ilgili bakanlığımız tarafından seçilmiş, bilim kurumları, yani eğitim kurumları veya bilimsel çalışmalar yapan kurumlardan alınmış, kaydedilmiş videolar ve anlatımlar var. Mesela Khan Akademi'nin çok bu konularda çalışmaları, farklı anlatımları, çok zenginleştirilmiş anlatımları faydalı olarak kullanılıyor. Khan Akademi'nin ki burada videoları var arkadaşlar. Mesela bir tanesini şöyle açalım.
Ondalıklı sayıyı çarpı 100 anda biliriz. Ha 0 var.
Yani ilgi çekici, farklı bir şekilde anlatıyorlar.
100 olarak yazabiliriz. En
Yani buradaki anlatımını da herhalde eğer hoşunuza gitme demeyelim de farklı bir şekilde farklı bir anlatım isterseniz buradaki destek anlatımları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. EBA TV yayınlarından bahsetmiştik zaten. Bu dediğim gibi pandemi sürecindeki EBA TV yayınların buraya yüklenmiş halleri. Bir de konu tarama testleri var arkadaşlar. Konu tarama testleri de full bütün bu konumuzun, ünitenin özet bir konu testi oluyor arkadaşlar. Burada onu görebiliyorsunuz. Tabii Matematik dışında çoğu derslerle ilgili, İngilizce ile ilgili alıştırmalar, anlatımlar, etkileşim alıştırmalar hepsi var arkadaşlar. Aynı şekilde zenginleşme kitap çalışmaları var. Bunun haricinde yani tabii yeni müfredat için bile kaynaklarımız buraya eklenmiş mevcuttur. Ardından da yani sizin dersiniz dışındaki birçok dersinde burada seçmeli dersler olabilir, başka dersler olabilir. Bunlarla ilgili anlatımlarda eğer içerikler eklenmişse mevcuttur. Şimdi bu normal derslerimizle ilgili olan kısımlar. Şimdi aşağı bir alttaki linkimizde kitaplar yer alıyor. Şimdi kitaplar arkadaşlar dediğimiz gibi normal ders kitapları, etkileşimli kitaplar, tabii onlar sadece mevcut olanlar var. Yardımcı kaynaklar, az önce gördüğümüz yardımcı kaynaklar. Bir de zenginleştirilmiş kitaplar. Bunların doğrudan linkleri var. Yani az önce sadece sayfasını göstermişti. Burada sadece burada hepsinin ayrı ayrı linkleri var. Örneğin mesela fen bilimine tıklayalım. Burada tabii doğrudan sayfayı sizin seçmeniz gerekecek. Mesela ben şuradan sayfa numarası görüyorum. 56 diyorum mesela. Sayfaya git diyoruz. Geldi. Şimdi burada da yine bakın. Testlerle ilgili yine videoların, etkileşimli videolar.
Pizza birçoğumuzun en sevdiği yiyeceklerden biridir.
Bunları arkadaşlar
Peki bir pizza yediğimizde
ondan sonra sorularımızla ilgili yine doğru baş alıştırmaları etkileşim olarak yapabiliyoruz. Aynı şekilde buradaki deneyler varsa bunları görsel olarak görebiliyoruz ya da özetlerini görebiliyoruz. Bu zenginleştirme kitaplar arkadaşlar, yani EBA'daki anlatımlarla ders kitaplarınızın birbirine bütünleştirilmiş, entegre edilmiş hali olarak düşünebilirsiniz. Bu kitapları da buradan kitaplar seçeneğinden ulaşabiliyorsunuz. Şimdi canlı dersleri tabii pandemi zamanı kullanılmıştı. Şimdi eğer gerekli durumlarda yapılabiliyor, tanımlanabiliyor. Bunları da arkadaşlar yine öğretmenleriniz tanımladığında burada görebiliyorsunuz. Tabii sizin eğer böyle bir şey gerekirse bir canlı ders uygulaması indirmeniz gerekecek. O da Microsoft Teams kullanılıyor şu an arkadaşlar. Microsoft Team'i indirerek tabi gerekirse bunu kullanabilirsiniz. Ama dediğim gibi şu an sadece özel durumlarda geçerli kullanılıyor. Şimdi sınavlara geldiğimizde, şimdi sınavlarda da az önceki derslerin içinde bulunan tarama testleri de burada mevcut. Veya bunun dışında yine bakanlığımız ve öğretmenlerimiz tarafından yüklenip bu ortama aktarılan konu testlerimiz de mevcut arkadaşlar. Bunu da tek tek girip ders seçerek, konu seçerek hepsine ayrıca olabilir. Bunlar normal kazanım temelli testler, beceri temelli testler var. Ondan sonra kazanım kavrama testleri var. Bir de 8. sınıflar için arkadaşlar merkezi sınav için, yani DGS için yayınlanmış örnek sorular var. Bunlara da buradan ulaşabiliyorsunuz. Benim en sevdiğim kısım arkadaşlar şurada kütüphane kısmı. Şimdi kütüphane kısmında çok zengin bir kaynak var ve birçok ilgi çekici alan var. Yani eğlence oyunda mesela çizgi filmlerden tutun. Tabii eğitici çizgi filmler bunlar. Hepsi burada yer alıyor zaten. Sonra radyo tiyatroları, mesela tekerlemeler. Bunlar kültürümüzün önemli parçaları. Tatilde değerlendireceğiz kitaplar, etkinlikler, onun dışında okuma saati için kullanacağınız bazı kitap okumaları, çocuk dergileri, mesela TRT Çocuk Dergileri, PTT Çocuk Dergileri. Bunların hepsi arkadaşlar burada ücretsiz bir şekilde görsel olarak, PDF olarak ya da etkileşimli kitap olarak yer alıyor. Sağlık, sporla ilgili, işte temizlikle ilgili her türlü aklınıza gelmeyecek kadar önemli bilgi. Özellikle kodlama ile ilgili birçok zengin kaynak ve anlatım mevcut burada. İşte Code.org'un kullanımı, Unreal Engine'ın, yani bunlar güncel ve popüler olan bilişim öğeleri. Bunların hepsine mesela burada gördüğünüz üzere mesela robotik kodlama atölyeleri ilgili ders anlatımları hepsi arkadaşlar burada anlatımlı olarak var.
Üzerindeki ışık güçlü bir şekilde.
İlgisi olan arkadaşlar bakalım. Mesela Unreal Engine oyun geliştirme motorudur ve bununla ilgili sizlere çok sayıda anlatım yapılıyor. Orada gördüğünüz üzere.
Merhabalar, nasılsınız?
Yani ilgisi olan arkadaşlar burada zengin kaynaklara ulaşabilirler. Bunun dışında işte bilgisayar bilimi, siber güvenlik, diğer Türk dili ve yabancı diller, kültür ve sanat, görsel sanatlar, hepsi arkadaşlar yer alıyor. Bunlarla ilgili uygulama videoları var. Bunun dışında rehberlik, psikolojik danışma hizmetlerinin kullandığı kaynaklar var. Erken çocukluk eğitimi küçük çocuklarımız için. Bunların hepsi arkadaşlar. Mesela veliler için de Veli Vizyon şeklinde bir platformumuz var. Orada onun da buradaki videolarına, veli bilgilendirici videolarına tek tek ulaşabilirsiniz. Veliler de kullanabilir bunları. Dediğimiz gibi her türlü farklı farklı başlıklardaki kaynaklara burada kütüphaneden ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bu çok değerli bir arayüz. Bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi altına geçtiğimizde çalışmalarım var. Çalışmalarımda dijital çalışmalar, size gönderilen bir çalışmalar burada görülüyor. Sözlü ve yazılı da yine öğretmeninizin size gönderdiği bazı işte yazılı çalışmalar, yüklediği dosyalar görüyorsunuz. Şimdi dosyalarda da öğretmenlerinizin yüklediği bazı dosyalar var. İşte portfolyonuza yüklediği bazı şeyler var. Onların listesini görüyorsunuz. Takvimde az önceki ana ekranda bulunan takvimin buradaki daha gelişmiş hali var. Bunların üstüne tıklayarak da ne yapıyordunuz? Bu çalışmalara ulaşabiliyordunuz. Bir de burası arkadaşlar şu gruplar kısmı bizlerin kullanmayacağı bir kısım. Burası okulumuzun sistemi de kayıtlı olduğumuz için, yani e-okula kayıtlı, yani e-okulla entegre olan bir sayfa burası. Yani oradaki listede yer alıyorsunuz. Burada özel hemen tanımlanıyorsunuz zaten. Bu da arkadaşlar EBA'nın ana sayfasına dön dediğimizde normal yine ilk baştaki ana sayfaya giriyorsunuz ama burada tabii sizin yine profiliniz açık oluyor. Yani hala çıkmış olmuyor. Buradan da az önceki anlattığım işte derslere, kütüphaneye, sınavlara ve diğer mesela materyallere, orta öğretim materyallerine tıkladığınızda mesela buradan hemen ulaşabiliyorsunuz. Yani bunlar arkadaşlar sizlerin ulaşabileceği şeyler. Hepsi burada yazıyor. Yani mesela EBA'nın VR, yani Virtual Reality, sanal gerçeklik içeriklerine de burada ulaşabiliyorsunuz. Tabii olanlar, mevcutlar var.
Yani aklınıza gelmeyecek şu an her geçen günde daha yeni içerikler eklenerek zenginleştiriliyor. Bunları da yine bu arayüzden görebiliyorsunuz. Burada da farklı bir şekilde yani tamamlama içeriklerinizi az önceki ekranda olduğu gibi görebiliyorsunuz. Böylelikle EBA'yı farklı şekillerde çok kolay ve özet, çok kolay ve anlaşılır bir şekilde kullanmamızla ilgili ufak bir tanıtım yapmış olduk. O yüzden arkadaşlar zaman içerisinde sadece dersiniz dışında sadece hem derslerine katkı sağlayacak hem de ilgi alanlarınızı araştırmanızı ve bilginizi artıracak yönlerini burada rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bilgilendirme anlatımımız bu kadar arkadaşlar. Sizlere hepinize iyi dersler ve başarılar dileriz.